Selamünaleyküm kardeşlerim. Alparslan abimizle birlikteyiz. İnşallah yolculuklarına devam ediyorlar. Ve ben de istiyorum ki yolculuğa çıkan kişilerle birebir görüşmeler yapayım ve onların hikayelerini size aktarayım. Çünkü biz maalesef uzakta kaldığımız için hissiyatımız ister istemez birazcık baskılanıyor, köreliyor. Ama tabii gece gündüz bunun derdiyle yanan insanlar, derdiyle yanan yürekler olduğunu çok iyi biliyorum. En nihayetinde bizler gemiye çıkanların da bizim gibi birer insan olduklarını hatırlamak zorundayız. Onların hikayelerini aktarmak istiyorum. Onların bakış açılarını, tefekkürlerini, ulaştıkları fikirleri size ulaştırmak istiyorum. Allah'ın izniyle Alparslan abimi de bir insan olarak macerasını, hayatını, hikayesini kendisinden dinlemek istiyoruz. Orada ne yapıyor? Bizim gibi bir ortamdan çıkıp oraya varışı niyedir, derdi nedir? Abimizden dinleyelim. Alparslan abi buyur.
Bismillahirrahmanirrahim. Global Sumud Filosu'ndan Türkiye'ye, dünyaya selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Öncelikli olarak. Ben Alparslan Arslan. 1969 doğumluyum. Evliyim, 3 evlat emanetçisiyim. Kendimi tanıtırken sadece Gazze merkezli olarak tanıtmak isterim. 2010 yılındaki Mavi Marmara yolculuğumla beraber Gazze yolculuğumu fiil olarak başlatmış durumdayım. 15 yıldır bu yolculuğumun devam ettiğini düşünüyorum. 2013 yılında Mursi devrildiği zaman bir hafta Adliye Meydanı'nda yine Gazze'ye yol aramıştım. Yine orada Mursi'nin yanında yer almıştım. 2 ay önce Haziran'da yine Mısır'daki Gazze yürüyüşümüzde Gazze'ye yol aramıştım. Şimdi de Global Sumud Filosu'yla birlikte yine Gazze'ye yol arıyorum. Benim bu yolculuğum hem fiziki yolculuk hem de ruhi yolculuk olarak devam ediyor. Ruh yolculuğumda önemli eşikleri aşmaya çalışıyorum. Kendimi bu noktada Gazze'ye endeksli bir şekilde tezkiye etmeye çalışıyorum. Elhamdülillah geldiğim nokta bu noktada kendimi affedebileceğim noktalar, Rabbime olan mazeretimi azaltabileceğim noktalar. Tek derdim Rabbimi ahirette <laughs> hesap sorarsa azaltmaya çalışıyorum. Şimdilik bu kadar söyleyeyim.
Abi Allah razı olsun. Seni dinlerken şu durum çok hoşuma gitti. Kendini sadece bir derdin içinde dertlenen bir insan olarak tanımlamaya gayret ettin. Geriye kalan şeyleri çok fazla umursamamaya gayret ettin. Hakikaten artık bunu algılıyor olmamız gerekiyor. Yani bizler insan olarak insani bir çerçevede ancak bu şekilde bir araya geliriz. Çünkü geriye kalan etiketlerimiz aslında daha çok ayrıştırmaya yönelik sonuçlara götürüyor bizleri. Bu da bize yazık ettiriyor. Bugüne kadar çok fazla bunu birbirimize yaptık. Çok fazla şucu, bucu, ocu, ötekici, bilmem neci dedik, dedik, dedik. Ama ben böyle oturup hakikaten vicdanlı bir şekilde baktığım zaman görüyorum ki Evet, yani belki tekniği, belki bazı fikirleri bana uymayan başka kardeşlerin Gazze için ağladığını görebiliyorum. Ya da dünyadaki herhangi bir mazlum için dertlendiğini, üzüldüğünü, sıkıldığını, yediği yemekten utandığını, yani gecesini gündüzünü belki duaya ayırdığını görebiliyorum. Halbuki aynı şeylere üzülebiliyoruz ve birden fazla şeye de üzülebiliyoruz. Yani şuna üzülüyorsun, niye buna üzülmüyorsunuz? Hayır, öyle değil. Ona da üzülüyoruz, buna da üzülüyoruz, geriye kalanlara da üzülüyoruz. Yani bizim üzüntümüz de, derdimiz de, dualarımız da aslında çok fazla birlik var. İşte bu yolculuk aslında bu yönüyle bize bu hikayeyi yeniden asıl haliyle hatırlatıyor. Asıl meselenin Resulullah zamanında neyse bugün de o olduğunu bize tekrar ettirmiş oluyor. O açıdan bence söylediğin şeyler çok anlamlıydı abi. Ben duygulandım açıkçası. Çünkü nerede olursak olalım o dert ile kendimizi tanımlamamız asıl olan şey odur yani. Fikir ayrılıkları dünya açısından birçok noktada olabilir ama bu bizim insani anlamda birleşmeyeceğimiz anlamına gelmez.
Evet kardeşim, Allah razı olsun. Hepimiz bu konuda ya şu an Gazze bize o kadar çok dünya insanlığı birleştirdi ki. Yani bu sahabe döneminde de sahabe birbirine girdiği zaman Peygamberimiz sahabeye götürmüş. Bu yolculuktan sonra daha sonra sahabe artık o eski vesveseli şeytanın vesveselerini unutulmuş. Şeytanın en büyük vesvese fırsatları bizim boşluklarımız, bizim atıl meselelerimiz ve daha çok da lafa dalmamız. Proje merkezli, icraat merkezli durumları söz konusu olduğu zaman bırakın Müslümanları, dünya insanlığı bile bir araya gelebiliyor. Ve bu noktada Gazze bizim için çok önemli bir medrese, mektep oldu. Ve bizleri buluşturma noktasında kendileri acı çekerken bir taraftan ama bütün dünya insanlığını bu kadar ortak merkezde birleştirebilme başarısını elde etti. Yani aslında kaybediyor gibi gözüküyor da Gazze çok şeyler kazandı ve kazandırdı. Şu an bak bizim gemimizde Endonezyalı, Faslı, Tunuslu, Türkiye 5 devlet varız. 13 kişiyiz. 5 ülkeden ayrı insanlarla o kadar kaynaştık ki şu an burada. Yani 40 yıllık arkadaşmışız gibi burada. Yani vekil hanım var yanında mesela şu anda Endonezya vekili, milletvekili hanım ve Endonezya'nın tek filodaki yolcusu, erkek yolcular yok zaten. Bir tane bayan yolcuları var. Feragat etmişler. Bütün diğerleri gemide yer yok diye feragat ettiler. Sadece bir tane vekil gönderdiler. Bütün bu insanlarla beraber o kadar güzel bir kardeşlik oluştu ki ben bile kendime şaşırıyorum. Ya biz nerede, şu an neredeyiz? Nereye geldik? Bu an şu noktada bu insanlarla nasıl buluştuk? Bütün dünya bir araya gelse bizi bir araya bu şekilde bir gemide buluşturamazdı. Ama öyle bir güzel hikayeler oluşuyor ki burada. Her birisi bir kitap oluşturacak şeyler. İnşallah bunu fırsatlar bulduğumuz zaman daha rahat konuşuruz. Siz gerek sizinle, gerek kitap yazarak, gerek yazılar paylaşarak bunları bütün insanlığa ulaştırmamız gerekiyor. Çünkü burada her bir noktada yeni hikayelerimiz var, yeni İyilerle kötülerle, her sadece güzellik değil. Sıkıntılar anlamında da hikayelerimiz var. Onu da tekrar paylaşabiliriz.
Abi ben şeyi merak ediyorum. Geçen gün Twitter'da denk geldim, paylaşmıştın. Endonezyalı milletvekili hanım ablamızla alakalı. Yanlış değilsem kamerada mı uyuyordu, ne yapıyordu? O meseleyi bir açar mısın abi?
Şimdi kameramız şöyle göstereyim. Yani burada tek başına dalgalar içerisinde uyuyabiliyor. Şimdi yanımda şu şekilde göstereyim, uyuyor. En zahmetli uyuyanımız bu. Yani hanım. Diğerlerimiz içeri gidiyoruz. Dışarıda yatanımız yok ama o yatıyor tek başına. Çekiyor tulumumu. Genç kız gibi ama yaşları da 50'li civarda. Buna rağmen dinç ve cevval ve de çok paylaşımcı. Hemen hemen gemideki bütün ikramları, şunları bunları böyle kendi elleriyle sunuyor. Kendisini sevdirdi. Böyle bir âlicenap bir hanımefendi. Bu noktada kendisini çok takdir ettik, sevdik. O da bizi sevdi. Namaz kılıyor. Normalde sivil hayatında baktım burada kapalı, kısmi kapalı ama sivil hayatına çıkmış, burada namaz kılıyor. Yolun yolcusu oldu o da. Kendisini bu anlamda kaptırdı. Kur'an okuyor. Yani çok güzel bir hikaye oluşuyor bizimle beraber Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah. Hanım ablamızın ismi neydi diye soralım çünkü kardeşlerimiz belki namazdan sonra hanım ablamıza ismiyle dua eder.
Vanda nokta Hamida.
Vanda Hamida. Eyvallah. İnşallah ablamıza da dua ederler kardeşlerimiz. Çünkü hakikaten yapılan iş büyük. Endonezya ile Türkiye arasındaki mesafeyi ben söyleyeyim. Uçakla bile gidilse bir 30 saat falan sürüyor. Öyle bir mesafe yani. Bayağı bir uzaktan gelmiş. Siz şu an ne durumdasınız? Dün gece nerede gecelediniz? Sonra ne problem yaşadınız? Şu an ne durumdasınız? Bunu da özetleyebilir misin abi?
Ya şöyle bir sorunla karşılaştık akşam. Sicilya Limanı'nı demirlediğimiz zaman geldik ki bütün birçok Tunuslu kaptanın kaçtığını gördük. Yani birçok gemimiz kaptansız kaldı. Bizde iki kaptan vardı. Birisini onlara verdik ama diğer gemilerde kaptansızlık sorunu var. Anladık ki İtalya'ya iltica etmeye gelmişler diye düşünüyoruz. Söylemiyor ama şu an reel bir durum var. Gemiler kaptansız. Şu an iki gemi kaptansız. Geminin kaptanı biri kaçarken yakalandı, geri getirildi. Öyle bir şey yapmış ki gemiyi bozmuş, karaya yaklaştırırken çarpa çarpa geminin milini kırmış. Şimdi gemi bozuldu şeyiyle gemi kaldı orada. 3 günlük işi var diyorlar. 12 yolcu var. 4'ü Türk. Yani böyle sabotajlara uğruyoruz. Bir sorun var burada. Biz sabaha kadar bu meseleler çözülmeye çalışıldı. Ama kaptan meselesi henüz çözülmemiş tekneler var. Onlarla alakalı yerimizde biz şimdi yola çıkmak zorundaydık. Çünkü ön filo akşamdan yola çıktı 9 tanesi. Sabah meselelerle uğraşırken burada gecelemek zorunda kaldık. En azından bizim teknik servis yardım etti diğer tekneye, kurtulan tekneye. Belki yapabiliriz, yola çıkabiliriz diye. Ama sabaha geldiğimizde anladık 3 günlük daha işi varmış. Teknenin kaldırılması gerekiyor. Altından yapılması gerekiyor. O nokta arkadaşlarımız hatta biz tekneye geçsek mi diye düşündüler ama iki kişi ne yapacağız? Türkler biz geçelim dediler. O zaman da şey ortaya çıkacak. 4 Türk'ü alınca bizim tekne 10, 13 kişi, 17 kişi olacak. Bu da imkansızdı. Hava şartlarından dolayı muhtemelen kalma durumlarımız olacak. Biz de sizi beklemiş oluruz. En azından böyle bir ihtimal dahil hareket edelim dendi. Biz de yola çıktık. Bir saattir yoldayız. Ayrıca kaptanı verdiğimiz tekne de bozulmuş. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Bir saat önce çıkmıştı bizden. Onun motoru bozulmuş. Onu tamir ettirmeye gidiyoruz. Bizim teknik servis oraya topladı şimdi gidişatı. Öyle bir sorunumuz var. Yani bu şu andaki son 12 saatlik sorun. Ondan önceki sorunları anlatmayayım. Çünkü Libya'da yaşadığımız sorunları, orada ayrı sorunlar yaşadık. Tunus sahil güvenliği bizi tekrar içeriye aldı. Tekrar giriş yaptık, çıkış yaptık. Bir tane kaptan belgesi yok. Neden? Belgesi yok diye gece emniyette geçirdik. Oradan başka kaptan getirdik. 10 saatlik orada yine kaptan getirdik. Yani her noktada ayrı sorunlarla mücadele ediyoruz. Buraya kadar çok ciddi gecikmelerle geldik. Gemimiz sabotaja uğradı. 4 gün 5 gün Tunus'ta bekledi tamir ettirmekle alakalı. Birisini tamir ettiriyoruz, diğeri bozuyor. Onu tamir ettiriyoruz, diğeri bozuyor. Yani o kadar sağlam usta bulmakta zorlanıyoruz ki. En son en sağlam ustayı bulduk. Onu da gemiye aldık. Allah'a şükür gemimizle beraber namaz kıldığımız, dini sohbet ettiğimiz bir tane ustamız var. Onu da diğer teknelere göndererek sorun yaşayan teknelere buradan destek vermeye çalışıyoruz. Hamdolsun şu ana kadar çok böyle fire vermeden buraya kadar geldik.
Elhamdülillah. Abi şimdi bu noktada şu detay hatırlatılması gerekiliyor. Maalesef uzakta olan insanlar işin içindeki bu sıkıntıları çok daha iyi anlayamıyorlar. Şunu birazcık idrak etmemiz gerekiyor. Bu bir sivil hareket. Normalde güç sahiplerinin, para sahiplerinin, makam mevki sahiplerinin yapması gereken işi, güç anlamında söylüyorum, bir avuç garibanın organizesiyle çözmeye çalışılıyor. Şimdi hal böyleyken dışarıdaki insanlar hadi gemi niye gecikti? Niye böyle oldu? O niye binecekti binemedi? Öteki işte şöyle demişti böyle oldu. Bunlar biraz acımasız kalıyor. Bu eleştiriler biraz haksızlığa gidiyor. Aslında orada sivil bir hareket var ve o sivil hareket bu işte binlerce tecrübeye sahip değil. Profesyonel muazzam bir ekip getirmiş değil. Bunu hem hızlı bir şekilde, çünkü orada bir can pazarı var. Acilen bir şey yapılması gerekiyor. Bizim burada bir günümüz belki bir saat gibi geçiyorken oradaki bir saat bir yıl gibi geçiyor. Onları bekletmek insana ağır geliyor aslında. Böyle muazzam bir profesyonellikle değil, mükemmel bir ekiple değil, herkes işinin ustası olarak değil, sağdan soldan gelen belki bir aşçı, belki bir öğrenci, belki bir doktor. Bu tarz insanların bir araya gelip ortak bir çaba olarak bu işi yapıyor oluşunu görmezden gelemeyiz. Eğer görmezden gelirsek haksızlık etmiş oluruz. Yazık etmiş oluruz. Halbuki bize düşen destek vermek, dua etmek, hüsnü zan etmek, kardeşlerimizin sıkıntısı varsa belki bir gücüm yetiyorsa bir şeye ulaşmaya, o bir şeye ulaşmaya çalışmak. İşte aslında Bu yönüyle de kardeşlerimize bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Abimiz anlattı. Aslında anlattı dediğim de yani özetin özetinin özeti bile değildir belki. Ve anlattığı şeyleri biz hissedemeyiz bile. İşte o sıkıntılar içerisinde olan kardeşlerimize biz niye burada hala daha bir eleştirinin derdine düşeceğiz ki? Zaten dünyada kaç kişi ne yapıyor ki fiiliyat anlamında, oraya ulaşma anlamında? Madem böyle bir çaba var, bize düşen şey sadece destek vermektir. Abimizin anlattıkları bu yönüyle çok çok kıymetli.
Şunu ilave edebilirim. Belki de biz gücümüzü bu mazlumiyetimizden alıyoruz. Yani başladığımız belki de gücümüz. Dünyanın dört bir yanında sel sel vicdan akışı olarak buraya akmışlar. Burada bir delegasyon var. Delegasyonlar istişareyle yürütüyorlar. Üzerimize geleni takdirde muhatap alabilecekleri bir lider kitle yok. Her bölge kendi lider sistemi kendisi oluşturuyor ve yol alıyor. Ama hedef belli. Karşılaştığımız vadilerde firelerimiz oldu mu oldu. Biz 83 gemiyle yola çıkacağımızı planlamıştık. Tunus'ta 21 gemi bırak. Yani her birisinin ayrı hikayesi var. Her gemi neden bırakıldı, neden izin alınamadı? Bunları detaylara girilirse cevap veririz. Ama şu kesin, yani daha da fireleri vereceğiz. Her noktada yeni oyunlarla karşılaşıyoruz. Her noktada o oyunları def edecek problemler üretmeye çalışıyoruz. Anlık olarak ve zekice çözüm üretemezsek bizim üzerimizde operasyon yapanların aklına yenilmiş oluyoruz. Ama elhamdülillah şu ana kadar atlaya atlaya bu kadarını getirdik. Şu an 50 gemiyiz. 50 gemi yola çıkıyoruz. Ve bu da bizim için büyük bir rakam. Yani bir üçte birlik civarı bir fire ile belki noktaya kadar geldik. Belki yolda da firelerimiz olacak. Ama bu filo hedefine ulaşacak inşallah. Tüm niyetler aynı noktaya odaklandığı için de bunu yenebilecek bir gücün olacağını inanıyorum, düşünmüyorum. Allah'ın izniyle bu iş başarılacak.
Abi ben çok kısa bir soru daha sormak istiyorum. Vaktimiz daralıyor böyle özet olarak. Şimdi Mavi Marmara'dan bahsetmiştin ya. Mavi Marmara ile şimdiki durumun hissiyatını, fikrini kısaca kıyaslayabilir misin abi?
Evet. Şöyle diyeyim, Mavi Marmara'da biz direnişsizlik sloganımız orada da vardı. Fakat orada bir fark vardı. Mavi Marmara'da nefsi müdafaa vardı, hakkımız vardı. Burada nefsi müdafaa hakkımız da yok. Biz herhangi bir tahriki kapatacak, İsrail'e malzeme verecek, İsrail'i eline fırsat doğrultusu bir şey yapmayacağız Allah izin verirse. Biz bunu 15 gün dersini aldık. Yani İsrail'in bütün planlamaya çalıştığı tahmini provokasyonlara karşı kendimizi bu noktada hazırladık. Mavi Marmara tabii tek gemiydik. Etrafımızda yolcu gemileri yoktu. Hepsi yük gemisiydi. Tek yolcu gemisi 650 kişi bizdik. Orada da çok 650 kişiyle birlikte hareket etmenin verdiği artılar ve eksiler vardı ama oradaki duygu çok daha başkaydı. Biz orada yılların vermiş olduğu bir kini bileniyorduk. Ve bir İsrail askeri karşılaştığımız zaman neler yapabileceğimize dair dövüşecektik, işte yumruklaşacaktık. Silahımız yoktu, bıçağımız yoktu, çakımız yoktu, hiçbir şeyimiz yoktu ama o içimizdeki kini yumrukla sakinleştirme gibi bir imkanımız vardı. Bunu da yaptık. 2 tane İsrail askerini esir aldık, dövdük.
Yani böyle şeyler yaptı. Gerisinin de inmelerine biz engel olup tırmanmaya çalışan askerleri grupla indiriyorduk aşağıya. Biz o noktada böyle bir duygu içerisindeydik ama burada ayrı bir duygu. Burada tamamen direnişli çerçeveli sivilliği en üst zirvede götürmek gibi bir planımız var. İnşallah bu noktada İsrail hiçbir malzeme vermemek en büyük silahımız olacak. Direnişsizliği en üst, şiddetsizliği daha doğrusu en üst perdeden gerçekleştireceğiz inşallah. Filo arasındaki en önemli fark bu olacak. Bu da en büyük imtihanımız olacak. En çok da hanımlarımızdan çekiniyoruz. Hanımlarımız el uzatırlarsa ne yapacağım? Bizim en büyük korkumuz. Bakalım inşallah orada da gerekli düşüncelerimiz olacak inşallah. Herhangi bir açıklama yapmayacağım.
Peki abi, orada tek gemi vardı. Şu an 50 gemi var. Hissiyat olarak nasıl bir fark oluşturuyor sende?
50 gemi bende daha çok bir özgüven oluşturuyor. Yani biz de orada tek gemiydik, tamam çok kalabalık, 650 kişilik dövüşecektik, kavga edecektik, bunlar oluşuyor ama orada aradan 15 sene geçti. Dünya insanlığını bu kadar farklı noktalardan İsrail'i daha çok zora sokacak şekilde, yani hedefi dağıttık şu an. Hedefin dağılmışlığının verdiği İsrail'i köşeye sıkıştıracak bir hamle durumunda düşünüyoruz bu gidişatı. Ve burada daha ciddi bir rahatlık oluşturuyor. Oradaki tecrübelerimizi buraya aktarıyoruz. Orada bir bilinmezlik vardı. Burada bilinmezlikler azaldı. Biz burada Mavi Marmara'yı çok iyi tanıyoruz. Anlatıyoruz Mavi Marmara yaşadıklarımızı, diğer kafileyi anlatıyoruz. Onlar bizlere videolarla anlatıyorlar. Yani biz Mavi Marmara üzerinden çok ciddi dersler aldık. Aynı hatalara düşmeme konusunda inşallah bunun bize vermiş olduğu o rahatlık, o özgüvenle gidiyoruz. Daha kendimizi galip geleceğimiz konusunda daha hissediyoruz. Bir de şu artılar oluyor. Mesela dün gelen açıklama, Mısır'la Türkiye'nin tatbikat yapacak olması bizim güzergahımız üzerinde bize artı bir güven verdi. Mısır'ın bu işe dahil olması bizi etti. İnşallah güzergahımızı Gazze'ye ulaşacak şekilde daha bir ferahlaştı. Bunu da bu şeyin, filonun gücü olarak kabul ediyoruz. Daha da inşallah bereketler olacaktır. Daha İtalya destekleyeceğiz demiş zaten biliyorsunuz. Avrupa'dan da Fransa biz gelecek hafta tanıyacağız Filistin'i dedi. Yani bütün bunlar bizim buradaki sivil direnişçilerimizin, sivil yolcularımızın, sivil arkadaşlarımızın ortaya koyduğu bu mücadelenin meyveleri, bereketi olarak düşünüyoruz. Daha da neler geleceğini bilmiyoruz ama her ne olursa olsun biz kazan kazan yöntemiyle gidiyoruz. İsrail kaybet kaybet senaryosuna karşılaşacak inşallah. İsrail bize engel olmuş, engel olursa da kaybedecek. Engel olmayıp Gazze'ye girdirse de kaybedecek. Biz ise engel olsa da kazanacağız İsrail. Engel olmazsa da Gazze'ye girerek kazanacağız. Her halükarda biz kârdayız. Yani bizim şu an meşruiyet zemini üzerine hareket ediyoruz. Bize laf söyleyecek hiçbir şey ellerine Koz olacak, fırsat olacak hiçbir şey ellerinde yok. Bu anlamda bizdeki o rahatlık, o sekinet bizim bu anlamda rahatlatıyor. Belki his dünyamda böyle bir belirsizlik ve belirginlik arasında bir ayrışma olabilir. Bunları biraz daha kendi iç dünyamda hissediyorum.
Elhamdülillah, çok güzel şeyler söyledin abi. Bir de şu noktayı tekrar vurgulamak istiyorum ben. Aslında yapılan her bir hareketin içerisinde fark edemediğimiz şeyler olsa bile, ben buna hata demeyeceğim. Fark edemediğimiz şeyler olsa bile bunlar bir sonraki hareket için daha sağlam adımları açığa çıkarıyor. Yani demek ki bir şeyleri deneye deneye, tecrübeyi biriktire biriktire ilerlemek aslında bir hayır kapısı açıyor. Kardeşlerimiz işte şunu yanlış yapmışlardı, bu fikir doğru değildi, işte şu adım böyle olmalıydı diye konuşacağına aslında evet bunu yaptık ama işte şöylesi daha hayırlıymış, hadi bunu yapmaya çalışalım artık demek daha güzel olur. Yani hep bir sonraki adıma öncekinden bir tecrübe aktarmak aslında güzel oluyor. Ben burada anlatılan önceki tecrübelerin hiçbirine hata olarak bakamıyorum. Tam tersi birer birikim olarak bakmak istiyorum ki zaten öyle de olmuş oluyor. Sizin o tecrübeleriniz, sizin o yaşadıklarınız, anlattıklarınız, aktardıklarınız, sizde gelişen fikirler, duygular hepsi Allah'ın izniyle bir sonrakine aktarılmak üzere bir hazine hükmüne geçiyor aslında. Ve ben de o hazineden olabildiğince her Müslümanın uzaktan yakından, olabildiğince her insanın içinden dışından faydalanmasını çok çok isterim. İnşallah biz de bu şekliyle bütün bu süreçten faydalanırız. Biz sadece her şeyi en nihayetinde bir ders olarak göreceğiz ki samimi söylüyorum, ben hiçbir hata görmedim. Zaten bir hata olduğunu da düşünmüyorum. Gayet muazzam, mükemmel bir gayret ortaya koymuştunuz. Allah bu gayreti tamamlatsın. Bu gayretin hikayesini dilden dile yaysın, gönülden gönüle aktarsın. Ders olarak insanların önüne her zaman bir kitap olarak koysun. İnşallah o şekliyle bütün bunlar hep hayra çıkar, hep iyiliğe çıkar diye ümit ediyorum.
Mavi Marmara'dan sonra Madrid gemisi, Hanzala gemisi, o geminin yolcuları şu an aramızda. Onların tecrübelerini istifade ediyoruz. Yine Akdeniz gemisi, Malta limanda vurulan gemimiz. Bunların hepsi bizlere, hepsi bile tecrübe olarak, birikim olarak karşımıza çıktı. Ve son geldiğimiz nokta en üst zirvesi, insan zekasının ürettiği en son zirve. Muhtemelen bundan sonra da yeni zirveler test edeceğiz. Sınırları zorlayacağız. Başka şeylerle karşılaşacağız. Buradan ne çıkarsa çıksın, Gazze'ye girsek de girmesek de bu bizim için, insanoğlu için çok ciddi tecrübelerle dönmüş olacağız. Şu tanışmalarımız bile bizi çok çok projelere daha hazırlamaya müsait bir insanlık kitlesiyle tanıştık. Biz bu kitleyi heba etmeyiz, edemeyiz, israf edemeyiz. Bu dostlukları biz çöp atamayız. Buradan çok güzel şeyler çıktı, çıkacak. Biz bu kitleyle inşallah çok daha şeyler başarırız. Bu çekirdek kitle inşallah dünya mazlumları için vicdan dünyası için çok güzel nüveler taşıyor. Çok güzel bir çekirdek oluştu. Bu kitle çok şeylere gebe. Ben bu noktada müjdeler verebilirim Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah ben de %100 aynı inancı taşıyorum. Tabii ki de bunu fikirsel anlamda destekleyerek öyle körü körüne bir inanç olarak sunmuyorum. En nihayetinde elimizde sebepler var, göstergeler var ve bütün bunlar inşallah işlerin iyiye gittiğini gösteriyor. Sadece karşımızda bir güç illüzyonu var. Yani o güç illüzyonunun arkasındaki yıkıklığı, bozukluğu, dağınıklığı gören herkes aslında attığı her adımın çok kıymetli olduğunu biliyor. Ama maalesef bazı zayıf fikirler karşıdaki o gücün illüzyonuna kendisini kaptırıyor ve o güç illüzyonunun altında kendisini ezilmiş hissediyor. Halbuki bizim böyle hissetmemiz için ortada hiçbir sebep yok. Çünkü benim elimde hedeflediğim güç olmayabilir şu an ama o güce kavuşmayacağım manası taşımıyor ki. Yahut mücadele etmemem gerektiği fikrini de açığa çıkarması gerekmiyor. Çünkü ben yalnız bile olsam Resulullah'ı izleyen bir mümin olarak Mekke'nin o ilk günlerinde tek başına sokak sokak, kapı kapı dolaşan bir peygamberin ümmeti olarak durumu değerlendirmek zorundayım. En nihayetinde bizim öğrendiğimiz üzere nice peygamberler vardır. Belki bir iman edenle yola çıkabilmiştir. Nice peygamberler vardır. Bir iman eden bile belki bulamamıştır. Ama bu onun emeklerinin anlamsız olduğu, onun yaptıklarının yanlış olduğu, boşa giden bir ömür olduğu anlamına gelmiyor ki. En nihayetinde insan olarak varlığımı bu şekilde anlamlandırıyorum ve benim asıl gayem insan olduğumu hissetmek, yaşamak. Çünkü ben bir insanım. Beni ayırt eden şey bu. Ben insanlığımın gereğini yerine getiririm. Bir kuşa uçma diyemezsin. Bir insana da insanlık yapma diyemezsin ki.
Biz de ellerimizden gelen neyse bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama yapmadıklarımız varsa bunlar da mesul olduğumuzu da biliyoruz.
Allah'ın izniyle şimdilik sadece ara vermiş olalım diyelim. İnşallah tekrar tekrar görüşmek istiyorum. Tekrar tekrar konuşmak istiyorum. Çünkü sormak istediğim daha çok şeyler var. Konuşmak istediğim çok şeyler var. Bu bir 10 dakikalık hikaye değil. Bu yılların birikimi, yılların derdi ve hatta geleceğin meselesi, geleceğimizin meselesi. Çok fazla konuşulacak, çok fazla düşünülecek, çok fazla tefekkür edilecek mesele var. Ve özellikle istiyorum ki insanlarımız hani böyle bir kaydır videosuyla değil de bu hikayeleri dinleyerek, bu hikayeleri yaşayarak, vakit ayırarak bu meseleler üzerinde şöyle bir kafa yoğunluğu, şöyle bir vicdan yoğunluğu ortaya koyup Allah'ın izniyle daha böyle işin içine sürüklemek istiyorum herkesi. Başta da kendimi olmak üzere. İnşallah böyle tekrar tekrar görüşmek nasip olur abi. Ve tabii ki de sadece görüntülü değil, inşallah Türkiye'ye döndüğünüzde de bizzat ziyaret etmek istiyorum. Bizzat görüşmek istiyorum. Allah o günleri de en güzel şekilde nasip etsin. Vazifenizi tamamlamış olarak geri dönmenizi nasip etsin. Her birinizi sağ salim, güvenli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde sevdiklerine kavuştursun. O şekilde dua ediyoruz, o şekilde dertleniyoruz, o şekilde dualar topluyoruz, o şekilde hatırlatıyoruz. İnşallah bu şekliyle birlik içerisinde kalmış oluruz.